AK Parti Kadın Kolları toplantımızda beni çok duygulandıran bir e, seslenişe şahit oldum. Delegelerimizi gezerken Cizre'den gelen bir kadın delegemiz, yiğit bir Cizreli kadın kardeşimiz, hanım kardeşimiz dedi ki Sayın Başbakanım, biz buraları hendekleri, barikatları aşarak geldik. Tehditlere, şantajları aşarak geldik ve her zaman Türkiye'nin birliği için bundan sonra da her fedakarlığı yaparız. Ben de şimdi o kardeşime diyorum ki o hendeklerin hepsi kapatılınca, o barikatların hepsi kaldırılınca, bu topraklar üzerindeki her dağın, her ovanın, her yaylanın, her ırmak kenarının tam bir emniyete kavuşuncaya kadar mücadelemiz devam edecek. Bu vesileyle Diyarbakır'da hendek kapan, kapatanlara sehven olduğunu ümit ettiğim şekilde Sayın Kılıçdaroğlu'nun arkadaşlar diye hitap etmesini de büyük bir talihsizlik olarak görüyorum. Sur'da o hendekleri kapatanlar ne bizim, ne muhalefetin, ne de Diyarbakır'ın arkadaşlarıdırlar. Onlar Türkiye'yi bir kaosa sürüklemek isteyen art niyetlilerin arkadaşları olabilir. Sayın Kılıçdaroğlu, ümit ederim bir daha Diyarbakır'ın hayatını zindan eden, kamu düzenini yok eden bu canilere, bu alçaklara arkadaşlarım diye hitap etmez. Biz Diyarbakır'da da, Sur'da da, Cizre'de de, Silvan'da da, Nusaybin'de de oradaki kardeşlerimizin günlük hayatını zindan eden bu terör odaklarına karşı mücadele edeceğiz. Oradaki emekçilerimizi çalıştıkları şantiyelerde tehdit eden, oradaki yatırımları engelleyip istihdamı yok edip oradaki kardeşlerimizin iş ve emek sahibi olmasına engel olanlara karşı da her türlü tedbiri alacağız. Terör kartına kim tevessül ederse hak ettiği cevabı alır. Alıyorlar da zaten. Bu güzel ülkede emekçisiyle, emeklisiyle, yaşlısıyla, genciyle, köylüsüyle, kentlisiyle, kadınıyla, erkeğiyle, kardeşçe refah içinde yaşayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle kurultayımızın tekrar hayırlı olmasını dilerken hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.
Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, değerli konuklarımız, Türk İş yirmi ikinci Olağan Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Açsınlar. Hep üç bin beş yüz, beş bin.